Selamlar, ben ReneXuss, burası ise Spike Analiz. Valorant sahnesinin en prestijli etkinliklerinden biri olan Masters Toronto'da başlamak üzere. Masters Toronto 2025 Valorant Champions Tour'un ikinci uluslararası etkinliği ve aynı zamanda Champions'a giden yolda kritik bir durak. Aylar süren lig mücadeleleri, zorlu playoff serileri ve unutulmaz anların ardından dünyanın dört bir yanından gelen 12 elit takım şimdi Kanada'da şampiyonluk için kozlarını paylaşacak. Bu videoda Masters'a katılmaya hak kazanan tüm takımları mercek altına alıyor ve turnuva formatına bir göz atıyoruz. Öncelikle EMEA Stage 1'de son ana kadar inanılmaz bir mücadele sergileyen temsilcimiz BBL Esports'u anmadan geçmeyelim. Toronto kapısından dönmüş olsalar da gösterdikleri performans ve azim gerçekten takdire şayandı. BBL'in bu mücadelesi gelecekteki başarıların habercisi olsun diyoruz. Şimdi ise Toronto'ya katılan devlere bir bakalım. Uluslararası lig birincileri yani EMEA, Pasifik, Amerika, Çin bölge şampiyonları direkt playoff biletini kaparken Stage 1'de ikinci ve üçüncü olan 8 takım Swiss dediğimiz formatta mücadele edecek. 4 takım playoff aşamasına yükselecek, 4 takımsa bu turnuvaya veda edecek. İlk olarak Swiss Stage yani İsviçre sistemine bakalım. Kendi liglerinde Stage 1 ikinci sırada bitiren takım başka bir bölgeden 3. takımla eşleşiyor. Best of 3 şeklinde oynanan maçlarda amaç 2 galibiyet alıp playoff'lara kalmak. Peki hangi takımlar katılıyor derseniz hemen bakalım. Sentinels, MIBR, Team Liquid, Team Heretics, Wolves Esports, Paper Rex, Gen.G ve Bilibili Gaming katılıyor. Lig sistemi şeklinde olan bu sistemde takımların bir mağlubiyet alma hakları var. Örneğin bir takım ilk maçını kaybedip sonraki iki maçı kazanması halinde adını playoff'lara yazdırabiliyor. Burada önemli olan iki galibiyet alıp ligde ilk 4 takım arasında kalmak. Masters'a katılan tüm takımlar belli olduğu için Swiss sistemi için fikstür de belirlendi. Maçlar şu şekilde. Gen.G MIBR açılış maçı olarak karşımıza geliyor. BLG ile Team Liquid yapıyor. Sentinels Wolves ve Team Heretics Paper Rex diğer maçlar. Bundan sonraki eşleşmeler turnuva kurallarına ve sistemine göre değişiklik gösterecektir. Evet, Swiss Stage'i anladığımıza göre şimdi playoff'lara geçelim. Swiss Stage'den gelen 4 takımı bölgelerinin birincisi olarak bu aşamayı direkt katılan 4 dev rakip bekliyor. Bu takımlar ise Fnatic, G2 Esports, Chili Gaming ve Rex Regum Qeon. Bu 8 takım Double Elimination dediğimiz çift elemeli bir bracket sistemiyle Toronto'nun ve dünyanın en iyisi olmak için mücadele edecek. Lower ve Grand Final dışında tüm maçlar Best of 3 oynanırken final maçları Best of 5 şeklinde oynanacak. İki yenilgi alan takımın elendiği turnuvada şampiyon olan takım 350 bin dolar ödülü kasasına koyacak.
Tabii her şey para değil. Tüm dünyanın sizi takip ettiği bir turnuvada oyuncular ve takımlar kendi fan kitlelerini arttırmak ve daha fazla tanınmak için bize inanılmaz bir görsel şölen oluşturacak. Turnuva sistemini anladığımıza göre şimdi gelin katılacak takımlara bir göz atalım. EMEA, yani bizim de içinde bulunduğumuz bölgeden Fnatic, Team Heretics ve Team Liquid katılma hakkı kazandı. EMEA şampiyonu olarak direkt katılma hakkı kazanan Fnatic. Disiplinli oyunları, derin strateji havuzları ve Boaster liderliğinde her zaman zirvenin en güçlü adayı. Toronto'da da hedefleri kesinlikle kupa. EMEA Kickoff aşamasına istenilen başarıyı ve oyunu sergileyemeyen, hem BBL'den hem de HUT'tan darbe yiyip ilk Masters turnuvasını kaçıran Fnatic, düşük performanslı günlerine geride bırakmış görünüyor. Formda bir Team Heretics'i upper finalinde 2-0, büyük finalde ise 3-0 yenip ölü toprağın üstünden attığını da net bir şekilde gösterdi. Özellikle Kaajak final maçında 3 map'te aldığı 73 kill ve 1.70 ratingli performansıyla rakiplerine şimdiden gözdağını vermiş oldu. Kaajak'ın inanılmaz final performansının yanında Alfajer'in istikrarlı oyunu ve Boaster'ın aklı ile bence de turnuvanın net favorilerinden. Son Champions finalisti Team Heretics'e baktığımızda Stage 1'de tek rakibinin Fnatic olduğunu herkese gösterdi. Fnatic dışında tüm maçlarını rahat kazanan Team Heretics, Masters'ta PRX'i devirip bir üst turda adını yazdırmak için elindeki tüm kozları kullanacaktır. Fnatic maçlarında istediği oyunu gösteremese de dinamik ve korkusuz oyunlarıyla her an her şeyi yapabilecek bir potansiyele sahipler. Firepower'ı çok güçlü olan ve Türk oyuncularımız RieNs Woos önderliğinde gününde olan bir Team Heretics'i yenmek çok da kolay görünmüyor. Ve son olarak BBL Esports'u eleyip son Masters biletini kapan Team Liquid. Yeni bir kadro, yeni bir oluşum olarak karşımıza çıkan Team Liquid'de Ness dışında tüm oyuncular geçen sene farklı takımlarda oynuyordu. Ness'in IGL'liğinde günden güne takım daha iyi bir noktaya gelse de oyun olarak hala diğer takımların çok gerisinde. Kadronun zamana ihtiyacı olduğunu söyleyen Ness de Masters'ın kendilerini görmek adına iyi bir test aşaması olacağını da sözlerine ekledi. BLG ile eşleşen Team Liquid'in playoff aşamasına kalması bence mucize olur. Avrupa'nın ardından rotamızı Pasifik'e yönlendiriyoruz. Pasifik takımlarına baktığımızda turnuvaya ilk defa katılacak olan RRQ ve yanında Gen.G ve Paper Rex var. Pacific Stage 1'i şampiyon olarak bitiren RRQ, Lock-in dışında ilk defa bir uluslararası organizasyona katılıyor. Endonezya takımı olan RRQ'da duelist rolünde oynayan Jemkin kesinlikle turnuvada adından söz ettirecektir. Gününde olduğu bir maçta yüksek firepower ile takımını sırtlayan isim oluyor. Her düelloyu kabul eden yüksek bir first kill oranına sahip olan Jemkin, Pasifik finallerindeki 3 maçta toplam 219 kill alarak ne kadar formda olduğunu herkese gösterdi. Pasifik şampiyonu agresif tempo, hızlı girişler ve sert oyun yapısıyla öne çıkıyor. İlk büyük organizasyonları olması, daimi takımların henüz hiç karşılaşmamış olması turnuvanın gizli favorilerinden biri haline getiriyor. Pasifik finalinde RRQ'ya kaybeden Kore temsilcisi Gen.G ise Masters'a katılan ikinci takım oluyor.
Hemen hemen her turnuvaya bir şekilde katılmayı başaran ve 2024 Masters Shanghai galibi Gen.G, Asyalı bir takım olarak ilk uluslararası organizasyon kazanan takım olarak da tarihe geçti. 2024 sonlarında Masters kazanan üçlünün yani Munchkin, Lakia, Meteor'un sözleşmelerinin sona ermesi Gen.G'de kriz yaratsa da bir şekilde toparlamaya başardılar. Kore disiplinli ve stratejik zekasını sahaya yansıtan güçlü bir ekip. Temel mekanikleri çok sağlam, takım oyunları üst düzey, genellikle istikrarlı ve soğukkanlı performansları sayesinde başarılara imza atabilirler. Brezilya temsilcisi MIBR ile eşleşen Gen.G'nin büyük turnuvalarda sürpriz yapabilme ihtimali olduğundan tamamen bir kapalı kutu olarak görüyorum. Peki Swiss'ten çıkarlar mı diye sorarsanız ilk maçını kazanacağını düşünüyorum ama sonraki eşleşmeler önemli bu noktada. Şansını %50 olarak söyleyebilirim. Ve gelelim son Pasifik temsilcisi Heretics'in rakibi Paper Rex. Pasifik bölgesinin şu ana kadar en zevkli ve en farklı takımı olarak gördüğüm Paper Rex, uluslararası organizasyonlarının bir başka gediklisi. 2023'te Champions finalini görmeleri takım adına mükemmel bir başarıydı. Bu sene ise Kickoff ve Stage 1'in ilk 3 haftasına kabus gibi başlasalar da hızlı bir şekilde toparlayıp Masters'a adlarını yazdırdılar. Yıllardır aynı oyuncu ve koç kadrosuyla yollarına devam ediyorlar. Birbirlerine tamamen alışmış, tecrübeli ve ne yapacağı belli olmayan bir takım görüntüsündeler. Maplere göre değişkenlik gösterse de ağırlıklı olarak çift düelist oynuyorlar. Ayrıca takım içinde herkesin her rolü oynayabildiğini söyleyebilirim. Örnek vermem gerekirse Pacific Stage 1 final maçında oynanan 5 map'te Forsaken, Fracture'da Neon, Split'te Omen, Pearl'de Killjoy, Icebox'ta Jett ve Ascent'te Fade oynadı. Bu yapı onları özgün, hiper agresif ve izlemesi en keyifli takımlardan biri haline getiriyor. Stillerini tanımlamak zor. Kaotik ama etkili diyebiliriz. Roundlar arasında sürekli tempoyu değiştirerek rakiplerini bozan bir oyun anlayışları var. Forsaken, Ying ve Something üçlüsü hücumda rakiplerine nefes aldırmayabilir. Koç Alex'in oyun içinde oyunculara verdiği serbestlik onları durdurulamaz yapabiliyor. Ancak savunma tarafında zayıflıkları mevcut. Seyir zevki yüksek bir takım. Kesinlikle her maçından keyif alacaksınız. Team Heretics'le olan mücadelelerini merakla bekliyorum. Pasifik'i de bitirdiğimize göre şimdi komşu bölge Çin'e bakalım. Katılan takımlar şöyle: Xilai Gaming, Bilibili Gaming ve Wolves Esports. Playoff aşamasından turnuvaya katılan Çin şampiyonu Xilai, tabiri caizse tırnaklarıyla kazıya kazıya geldiler. 2024 Ascension galibi olarak kendini uluslararası lige atan Xilai Gaming'in bir yılda geldiği nokta muazzam. Takım hakkında henüz çok detaylı bir veri olmasa da Çin takımları genellikle çok yüksek mekanik beceriyle, hızlı tempolu oyuna ve agresif stratejilerle oyunu domine etmeye çalışırlar. XLG özellikle BLG ve son Champions kazananı ADG karşısındaki oyunlarıyla bu turnuvaya katılmaya hak ettiklerini gösterdiler. Maçlarını domine etmeseler de sonuca gitmeyi başaran bir takım. Skor olarak aradaki farkın açılmasına çok müsaade etmeyen, kafa kafaya oynayan, mental bozukluğunu çabuk toparlayan görüntüdeler. Takımda düelist rolündeki Rarga, denemekten korkmayan, her düelloyu kabul eden, takımdaki en ön plana çıkan oyuncu.
Stage 1'de ilk maçı hariç tüm maçlarını kazandı XLG. Ascension'dan önce Çin şampiyonluğuna, oradan da Masters'a uzanan yolda turnuvada neler yapabilecekleri gerçekten merak konusu. Gelelim bir diğer Çin takımı Bilibili Gaming. İlk defa bir Masters'a katılacak olan takım Avrupa temsilcisi Team Liquid'in rakibi. Agresif ve mekanik güce dayalı tarzlarıyla tanınıyorlar. Özellikle erken roundlarda çok etkili bir takım. Pistol roundlarını kazanmak onlar için zor değil. Çin Ligi'nin en aktif düellocusuna sahipler, Wheezy. Russia ve Nef'in inanılmaz oyun görüşüyle Wheezy'nin şaha kalktığı birçok maç izledim. Üçü arasında uyum gerçekten muazzam. Büyük turnuvalarda şimdiye kadar boy gösteremeseler de potansiyelleri olduğu açık. Hızlı adaptasyonları ve korkusuz oyunları onlara Swiss'te dikkat edilmesi gereken bir takım haline getiriyor. Belki de bu Masters onlar için biçilmez kaftan olabilir. Team Liquid karşısında iyi bir oyun sergileyip kazanacaklarını düşünüyorum. Ve Çin'de son takımımız Wolves Esports. Büyük bir sürpriz yaparak Çin'in üçüncüsü olmayı başaran Wolves çoğunlukla takım oyununa dayalı bir takım. Bireysel becerileri, firepower'ı yüksek olmasa da kompakt yapıları Masters biletini getirdi. 2024 başlarında Premier Lig takımı Wolverhampton Wanderers'ın bir yatırımı olan takım büyük bir oyuncu ve koç ekibine sahipti. Deneme yanılmalarla birlikte kadrosuna son halini veren Wolves, Stage 1'deki performansları her ne kadar tartışılsa da bir şekilde Masters'a katılmayı başardılar. Yeni bir takım, ilk uluslararası organizasyon ama rakipleri sert, Sentinels. Sentinels'ın karşısında alacakları galibiyet beni kesinlikle şaşırtacaktır. Bana göre Team Liquid ile birlikte turnuvanın en zayıf takımı. Ve son bölgemiz Amerika. Takımlar ise şöyle: G2 Esports, Sentinels ve MIBR. VCT Amerika Stage 1 şampiyonu ve son Masters finalisti G2. Valyn ve Leaf gibi bireysel kabiliyeti yüksek oyuncularla oynayan G2 taktiksel esneklik konusunda biraz geride olabilir ama oyun ortası kararlarında çok etkililer. Jawgemo'nun entry katkısı turnuvada belirleyici olabilir. Yaptıkları maçlarda skorlar çok yakın olsa da kazanmayı her zaman başardılar. Bu seneki tek yenilgileri Sentinels'a karşıydı. Bireysel performanslarının ön planda olduğu ama duelist etrafında da toplanmayan bir takım. İşler kötü giderken çabuk reaksiyon verebilen, yüksek mental ve soğukkanlılığın temsililer. Büyük bir organizasyon olmanın getirdiği tecrübe ve baskı altında oynama yetenekleri var. Bu onlara turnuvalarda inanılmaz yarar sağlıyor. Amerika şampiyonu olarak geliyorlar ve bu unvanı uluslararası bir başarıyla taçlandırmak isteyecekler. Diğer takımlara baktığımızda turnuvanın favorisi diyemem ama lower ya da upper finale oynaması beni şaşırtmaz.
G2'dan sonraki takımımız en büyük ve en tutkulu taraftar kitlelerinden birine sahip olan Sentinels. Valorant'ın en köklü takımlar arasında olan Sentinels ilk Masters turnuvasında galibidir. O dönemde başarılarıyla fan kitlesini hızlıca arttırıp ünle ün katsalar da bu başarıyı çok fazla ilerletemediler. Kadro değişikliği ve yapılanmanın ardından 2024 ilk çeyreğinde ikinci Masters şampiyonluğuna ulaştılar. Champions 2024 için favorilerden denilse de turnuvayı 4. sırada tamamladılar. John QT'nin liderliğinde sistemli ama yaratıcı bir oyun oynuyorlar. Koç Kaplan'ın takımı müthiş disipline ettiğini de söylemek lazım. Swiss'ten çıkarak eski günlerine dönüş sinyali vermek isteyeceklerdir ve bunu yapabilmeleri için güzel bir eşleşmeye sahipler. Evet, sıra geldi MIBR'a. Brezilya temsilcisi Americas bölgesinin üçüncüsü olarak turnuvaya katılıyor. Brezilya'nın tutkulu Valorant ateşini Toronto'ya taşıyacaklar. Aspas önderliğinde agresif oyunları baş ağrıtabilir. Yenilenme sürecinde birçok oyuncuyla yollarını ayırıp birçok oyuncuyla da sözleşme imzaladılar. İlk büyük sınavını Gen.G karşısında verecek olan MIBR, o da birçok takım gibi Lock-in dışındaki ilk büyük uluslararası organizasyonu. Turnuva playoff şanslarını az olarak görsem de Aspas'ın neler yapabileceğini izlemek keyif verecektir. Ve bunların dışında önceki organizasyonlarda olup Masters Toronto biletini alamayıp taraftarlarını hayal kırıklığına uğratan takımlar da var. Özellikle EMEA dışındaki bölgelerde adından sıkça söz ettiren Amerika bölgesinden EG, Loud, Leviathan, Çin bölgesinden FPX, EDG, Pasifik bölgesinden ise DRX ve son şampiyon T1 gibi takımların katılamaması da Valorant'ın ne kadar değişken ve rekabetçi olduğunu kanıtlar nitelikte. Bu sahnelerde sürekli kalabilmek için istikrar şart. Büyük zaferlerin ardından bile büyük çöküşler gelebiliyor. Bir yıl çok iyi bir performans gösteren takım bir sonraki senede ismi bile anılmıyor. Evet arkadaşlar, Masters Toronto bizlere inanılmaz yeteneklerin, akıl dolu stratejilerin ve unutulmaz anların bir arada yaşanacağı bir espor şöleni vaat ediyor. Aynı zamanda takımların gerçek kimliklerini de ortaya koyacağı büyük bir sınav. Bölgeler arası oyun tarzları, bireysel yıldızlar, takım oyunları ve elbette mental gücün sınandığı bu sahnede bakalım kim kazanacak. Her bölgenin kendine has oyun tarzının çarpışmasını izlemek büyük bir keyif olacak ve tabii ki Valorant Champions'a giden yolda dağıtılacak VCT puanları da bu turnuvanın önemini katlıyor. Ayrıca Masters Champions gibi turnuvaları izlerseniz diğer bölgelerde hangi metalar var, hangi ajanlar, hangi mapler oynanıyor gibi sorularınızın karşılığını da kesinlikle alırsınız. Böylelikle hem kendi oyununuzu geliştirir hem de gözlerinize görsel şölen izletirsiniz. Ben olabildiğince sizlere detaylı bir şekilde bu organizasyonu anlatmaya çalıştım. Sizlerin de bu tarz büyük etkinliklerde benimle aynı duyguları yaşamanızı isterim. Valorant ve espor tutkunuysanız kesinlikle maçları izlemelisiniz. Ve son olarak size Masters Toronto tahminlerimi paylaşmak istiyorum. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bu 12 dev arasından Masters Toronto şampiyonu kim olur? Hangi takım veya oyuncu turnuvaya damgasını vurur? Swiss etabından hangi 4 takım playoff'lara kalır? Tüm tahmin ve favorilerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Şimdilik bu videodan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.